Ukrayna'nın doğusundaki Lugansk ve Donetsk kentlerindeki seçimlerde Rusya yanlısı ayrılıkçılar zafer ilan etti. Ayrılıkçıların lideri Alexander Zaharchenko, Kiev yönetiminden normal ve makul bir tutum beklediklerini açıkladı. Kiev yönetimi ise Minsk'te varılan anlaşmanın ihlal edildiğini öne sürdü. Pazar günü Hindistan sınırında düzenlenen intihar eyleminde aralarında kadın ve çocukların da bulunduğu çok sayıda kişi öldü, en az 150 kişi yaralandı. Saldırıyı henüz üstlenen olmazken Hindistan Başbakanı Modi terör eylemini kınadı. Başkent Bağdat'ta Aşure gününe hazırlık yapan Şii hacıları hedef alan hafta sonundaki saldırılarda ölü sayısı 37'ye yükseldi. Geçen yılda benzer saldırılar düzenlenirken IŞİD örgütünün Kerbela'ya akın edecek yüz binlerce Şii hacıyı hedef alabileceğinden endişe ediliyor. Amerika Birleşik Devletleri'nde Salı günü kongre seçimleri yapılacak. Son anketlere göre Cumhuriyetçilerin şansı daha yüksek. Obama, Connecticut'ta demokratlara sandık başına gitmeleri çağrısı yaparken salondaki bir kişi "Sözlerini tut Obama" pankartıyla başkanı protesto etti. Dünya Şampiyonası'nda sezonun 17. yarışı olan Amerikan Grand Prix'sini Mercedes takımından Lewis Hamilton kazandı. Hamilton bu zaferiyle sezonun 10. kariyerinin 32. birinciliğini elde etti. Aynı takımdan Nico Rosberg 2. Red Bull'dan Ricciardo 3. oldu.